Sayın Büyükelçim, Sayın Rektörüm, ilimizin değerli protokolü, kıymetli hocalarımız, değerli misafirler. Kırşehir Valiliği himayesinde üniversitemiz ev sahipliğiyle düzenlediğimiz Türkmenistan'ın daimi tarafsızlık statüsünün otuzuncu yıl dönümü onuruna verilecek olan konferansa hepiniz hoş geldiniz.
Türkmenistan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Sayın Mekan İlhan Guliyev'in ilimize ve üniversitemize teşrifleri için çok teşekkür ediyor. Kutlama programı çerçevesinde düzenlediğimiz konferansa katılan bütün katılımcıları en kalbi muhabbetlerimle selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli katılımcılar, bağımsızlığın ilanından sonra diğer devletlerin iç işlerine karışmamak ve toprak bütünlüklerine saygı göstermek gibi uluslararası hukukun temel esasları yanında aktif olarak uyguladığı pozitif tarafsızlık ilkesiyle dikkat çeken Türkmenistan, on iki Aralık bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda oy birliğiyle daimi tarafsızlık statüsü kazanmıştır. Üniversitemiz oldukça farklı ülke üniversiteleriyle yaptığı ikili anlaşmalar ve başta öğrenci ve akademisyen değişimi programları olmak üzere birçok alanda ortak projeler ve işbirlikleri yapmakta olup bu ilişkileri Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında Türk Cumhuriyetleri ile özellikle de Türkmenistan, kardeş Türkmenistan Devleti ile geliştirmek niyetindedir.
Türkmenistanyň tarafsyzlyk statusyny oy birliginde kabul eden bir karar almıştır. Bu statu B M E'nin bir yüz seksen beş üye devleti tarafından desteklenmiştir. O tarihten itibaren tarafsızlık Türkmenistan'ın dış politikasının temel ilkesi haline gelmiş. Ülkeye dünya sahnesindeki güvenilir bir barış savunucusu ve önemli bir olarak konumlandırılmıştır. Türkmenistan'ın kalıcı tarafsızlık politikası uluslararası diplomatisinde benzersiz ve başarılı bir model olmuştur. Türkmenistan'ın Cumhurbaşkanı Sayın Serdar Berdimuhamedov'un liderliğinde ülkemiz B M E'nin küresel barış ve güvenliği güçlendirme çabalarına siyasi, diplomatik, ekonomik ve kültürel insan alanlarında etkili işbirliği geliştirme çalışmalarına aktif olarak katılmaktadır.
Türkmenistan'ın daimi tarafsızlık statüsünün otuzuncu yıl dönümünü kutlamak üzere bir araya gelmiş olmaktan e, ve değerli misafirlerimizi burada ağırlamış olmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Bu vesileyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli Hazirun, yirminci yüzyılın sonunda Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla Avrasya'da yeni ve bağımsız devletler ortaya çıkmıştır. Bu devletlerden birisi de Türkmenistan Cumhuriyeti olup bağımsızlığını yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde ilan etmiş, Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Türkmenistan'ı ilk tanıyan ve Aşkabat'ta ilk büyükelçilik binasını açan ülke olmuştur. Daimi tarafsızlık çerçevesinde hareket etmeye özen gösteren Türkmenistan Cumhuriyeti, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan oy birliği kararıyla Türkmenistan daimi tarafsız ülke statüsünü kazanmıştır. Türkmenistan otuz yıl önce benimsediği daimi tarafsızlık politikasıyla dünya sahnesinde örnek bir duruş sergilemektedir.
bin dokuz yüz yirmi dörtte koca Türkistan bölük pörçük edilir. Niye? Birlikte hareket edemesinler diye. Kimler tarafından? Sovyetler Birliği tarafından. bin dokuz yüz yirmi dört. Bereket versin adı, Türkistan adı Orta Asya'da, Türkistan adı Türkmenistan şeklinde, Türkmen şeklinde kalabilmiş. Ee, Türkler e, e, İslamlar ile karşılaştıklarında bölük pörçük vaziyetteler. Yani güçlü bir devletleri yok açıkçası. Ee, Çin'in egemenliğini e, tercih etmezler. E, bari kurtuluş yolu olarak Arap Müslümanlara sıcak bakarlar. Ve altı yüz elli birde bu Türkistan'ın e, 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 Türkmenistan, Horasan e, yöresi, Merv yöresi Selçukilerin de ortaya çıkması ile İslamiyet'i kabul etmesi ile birlikte İslam ile tanışırlar.
Şekilde diye devam ediyor ve hocamızın bütün detaylı dil ve kültür örneklerini, bilgilerini verdiğini bu kitabı okumayı tavsiye ederim Türkçe. Aynı şekilde gidiyor. En altında dokumak anlamında bir fiilin ilk Türkçe'de bulunması Anev kültürüne gelişmiş olduğu tespit edilen dokumacılığı hatırlatıyor. Sayın Valime söz verdim. Mutlaka Türkmen halısı ile Pazırık halısını. Türkmen halısı bin dokuz yüz otuz sekiz yılında dokunmuş olan halının motifleriyle daha on sene bundan sonra açılacak, keşfedilecek Pazırık halısını karşı karşıya koyuyor.
Türkmenistan hakda, Türkmenistanyň Cumhurbaşkanynyň awtorlygynda, Türkmenistanyň Milli Lideri Gurbanguly Berdimuhamedowyň awtorlygynda biziň ilçihanamyz tarafından Türk diline çevrilen bu kitapları Türkmenistanyň ilçihanasyndan uniwersitetiň kitaphanasına biz hediye veriyoruz. Bunun üstünde sürekli doldurup dururuz. Sen bizden size.